Asla tutmam dediğin takım hangisi?
Abi asla Fenerbahçe abi.
Neden?
Bu arkadaş Fenerli abi çünkü ondan dolayı.
Ondan dolayı. Sevmiyor muyuz arkadaşı?
Yok abi, Arap'ın teki yani, uğraşacağım bununla.
Seni sevmiyor muyum?
Sevmesin abi, bizim tek sevgimiz bizim Fenerbahçe abi.
Seviyorum abi ya,
Evet. Sen hangi takım tutmazsın asla?
Fenerbahçe, Galatasaray abicim tabii ki de. Düşmanımız abi, rakibimiz.
Evet. Arkadaş hangi takımlı?
Hiçbir tanesi. Hangisi şeyine gelirse.
Ben gayim abi. Abi buradan tüm eski sevgilerime hepsini çok sevdiğimi <laughs> söylüyorum. Hepsiyle barışmak için çaba gösteriyorum ama 10 gün sonra askere gidiyorum bak, hepsi eklesin beni abi. Allah'a emanet abi, görüşürüz.
Allah'a emanet. Asla tutmam dediğiniz takım hangisidir?
Asla tutmam. Galatasaray.
Neden Galatasaray?
Abi sevmiyorum çünkü.
Niye, hangi takımlıyız?
Ben Beşiktaşlıyım.
Evet, neden sevmiyoruz?
Abi çünkü sevmiyoruz şike, ondan sonra sana söyleyeyim her şey onlardan yana.
Mağduruz diyorlar.
Mağdur. Ki onlar mı mağdur?
Takımı ya. Mağdur. Masonların takımı.
Kim?
Galatasaray. Arka lobisi çok değişik oranın bence. Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Sen hangi takımlısın?
Beşiktaşlıyız.
Hangi takımı tutmazsın?
Hangi takımı tutmayız? Galatasaray'ı tutmam. Yani yurt dışından falan da işte Yahudi takımlarını tutmayız, İsrail. Burada da Galatasaray.
Asla tutmam dediğin takım hangisi?
Abi Galatasaray.
Neden Galatasaray?
Abi bir tane helal kupası yok baktığında.
Evet.
Maçlarını da izliyorsun. Hakemler tarafından her maç kazanılıyor.
UEFA kupasını kazandı.
Abi 20 sene aldığını kupayı niye şimdi şey yapıyorsun ki?
Hani diyorsun helal kupası yok.
Tam da o zaman 25 sene önce almış. Şimdi alsınlar abi. Alamazlar. Çünkü UEFA'da hakemleri yok abi. Var mı?
Şu an UEFA'da çok iyi gidiyorlar.
Olabilir abi.
Hangi takımlısın?
Ben Beşiktaşlıyım abi.
Abi en büyük Fenerbahçe.
Diyecekler ki UEFA'da Beşiktaş şu an çok kötü durumda.
Evet abi kötü. Biz de biliyoruz kötü olduğumuzu.
Evet.
Evet.
Helaliyle kazanmadım o zaman Galatasaray bu sene şampiyon.
Vallahi bilmiyorum ama abi Türkiye'de görüyoruz. Yani hakemler tarafından çok destek çıkılıyor. Federasyon olsun. Yani çok güzel bir yapı var içeride abi. Tek kelimeyle bu yani.
Sağ ol. Asla tutmam dediğin takım hangisidir?
Asla tutmadığım takım Galatasaray.
Neden Galatasaray?
Galatasaray neden Galatasaray? Bilmiyorum neden, rengini mi beğenmiyorum.
Renginde ne var abi? Hangi takımlıyız?
Fenerbahçeliyim ama Ama sarı var da bir de kırmızı var.
renginde sarı var Galatasaray'ın.
Çünkü ama neden dediğini anlatayım ben sana.
Kırmızı da kan rengi
Hakan Şükür gibi vatan hainleri o takımdaydın. Fethullah Galatasaray'la. Vatan hainlerin tuttuğu takım ben tutmuyorum. Abdullah Öcalan da herhalde o takımda. O yüzden en büyük Fenerbahçe, Galatasaray. Sevmediğim en kötü takım Galatasaray.
Sağ olasın. Asla tutmam dediğin takım hangisidir?
Galatasaray.
Neden Galatasaray?
Sevmiyoruz abi.
Neyini sevmiyoruz?
Her şeyini, rengini.
Evet, renginde sarı var.
Yani.
Sen de Fenerli sanırım.
Olsun. Kırmızı.
Ne olacak Fener'in hali?
Fener bu sene şampiyon olur ya.
Olur mu?
Olur abi.
O sene bu sene mi?
Her sene diyoruz ama değişmiyor.
Yine olmaz o zaman.
Bakacağız, daha önümüzde çok var.
Evet. Olur diyorum bu sene.
İnşallah abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Sağ olun. Olmaz abi. Sen hangi takımlısın?
Galatasaray.
Asla tutmam dediğin takım hangisi?
Fenerbahçe.
Neden Fenerbahçe?
Ne bileyim abi.
Dost değil misiniz?
Dostuz da.
Maç günü birbirinize iyi davranıyor musunuz?
Davranmayız. Bugün akşam. Aynen öyle. Bugün karşı rakipliyiz ama Fenerli değiliz abi.
Fener değiliz.
Değiliz.
Sağ olun. Asla tutmam dediğin takım hangisi?
Fenerbahçe abi.
Neden Fenerbahçe?
Ben sağlam Beşiktaşlıyım abi.
Sağlam Beşiktaşlı olarak Fenerbahçe.
Doğma büyüme. Aynen.
Niye?
Sevmiyorum abi. Bu kadar basit.
O kadar.
Aynen.
Asla tutmam dediğin takım hangisidir?
Fenerbahçe ya.
Neden Fenerbahçe?
Abi kötü takım ya.
Sen hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Sen?
Fenerbahçe abi ya.
Sen hangi takımlısın?
Galatasaray abi.
Neden asla tutmam diyorsun?
Abi sevmiyorum ya.
Neyini sevmiyorsun?
Vallahi kişisel problemlerim var abi.
Nasıl kişisel?
Var abi.
Var diyor. Şampiyon kim olur?
Galatasaray abi.